Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir ürün tanıtımıyla karşınızdayız. Ürünümüz yine Piranha marka. 104 santim 144 ledden oluşan. Evet, 3. stop lambası iç cam kayar led olarak geçiyor. Animasyonu kayar sinyal 3. stop led olarak geçiyor arkadaşlar. 11295'te kodu var. Kutu açılımını göstereceğim ben size. Evet, bu şekilde bir ürün çıkıyor karşımıza. Tabi bu üründe haliyle bağlantı yerleri mevcut. Burada sinyaller, işte park, fren hepsinin bağlantı çeşitlerini ayırmışlar. Bunu elektrikçiye bağlattırdığımızda montajını size göstermiş olacağız. Evet, işte ledleri görüyoruz arkadaşlar. Kalın, güzel bir ürün. Evet arkadaşlar. Ürün tanıtımımızı bu şekilde yapmış olalım.